Nasıl atladığını gerçekten. Abo dur lan. Kim söylüyor? Eşyalarını.
Ana.
Gördün mü?
Ama giremedik, şurada kaldı ya. Şey yapalım. Tamam.
Geri, biraz geri, biraz geri, geri.
Siz binada mıydınız yangın çıktığında? Geçmiş olsun.
Yeter ya.
Korkuyorum.
Barış,
Korkuyorum.
Bir saniye. Bir saniye. Tamam korkma, ben
Korkuyorum. Korkuyorum. Allah'ım korkuyorum.
Alabilir miyim?
Korkuyorum.
Benden korkmana gerek yok. Bir saniye.
Gelirim buradan, korkuyorum.
Zehra. Zehra.
Korkuyorum dedim. Korkuyorum.
Zehra.
Korkuyorum dedim. Korkuyorum. Bir şey yapacağım bana. Hayır.
Oksijen vereceğim.
Hayır yok, gerek yok. İstemiyorum.
Gören bilen kim var?
Korkuyorum.
Kaçıncı kattan atıldı? Ona göre müdahale.
İkinci kattan atlayan ayağın.
Adam hep bana diyor ki yeri kendi oldu, spor yapıyor araba.
Geldin gelmedin gelmedin. Ne güzel kafamız rahattı ya. Belli
Abi iniyor aşağıya.
Ben 3 aydır her gün 2 günde bir karakola gidiyorum.
Evet.
Burada kalanları şikayet ediyorum. Yakala diyorum karakola. Tam 4 gün önce buradan ben adamları çıkarttım. Polisi teslim ettim. Emniyetini alacaksın. Niye emniyetini alacaksın? Duvar örecekmişim. Hapishane duvar 6 metre. Burada ben 6 metre duvar örmek zorunda mıyım?
İtfaiyeyi aradık. İtfaiyeler geldi. Bayan içerideydi. İçeriden iyice hani alevler sarmaya başlayınca bayan aşağıya atlamaya başladı. Atın dedik biz. Atladı o. Hepsi bu yani. İki kişi, üç kişiydiler. İki tane erkek vardı. Erkeğin ikisi öbür taraftan gitti. Dışarıdan çıktı daha doğrusu. Bayan da oradan aşağıya atladı.
Balbey Mahallesi kale içinden sonra surların dışında kurulan ilk Türk mahallesi. Tarihi mahalle. Adı Balbey ama hiç balından eser kalmadı. Her gün bir konak yanıyor. Tarihi eserler böyle bir bir kül olup gidiyor. Yani biz mahallemize derhal ciddi anlamda bir mobese sistemi istiyoruz. Yani burada bir restorasyon çalışması olacak ondan sonra falan diyorlar ama biz artık onu beklemeye dayanacak gücümüz kalmadı. Özellikle böyle metruk evlerde yatağını yorganını alan bağımlı bağımsız kişiler geliyor burada yatıyor kalkıyor. Ne yaptıkları belirsiz. Kimisi hırsızlık mal paylaşıyor. Kimisi içiyor. Kimisi de böyle aralarında toplanıyorlar, gülüyorlar, eğleniyorlar. Affedersiniz fuhuş dahil her şeyi yapıyorlar. Sağ olsun emniyet güçlerimiz bunu sık sık geliyor, kontrolünü yapıyor. Ama devamlı bekleyemiyorlar. Yarım saat, bir saat sonra başka bir grup geliyor. Onu kovalıyorlar. Yine başka bir grup geliyor. 2 gün önce zaten yukarıda ayrı bir konak daha yandı. Eş zamanlı. İki sokak altında başka bir ev yani. O tarihi özelliği yok. O da yandı. Yani biz bıktık yani.
Bu bina kaç yıllık şu anda?
Normalde gene nereden baksan 250 yıllık var. Tarihi bu meşhur Sırrı Paşa'nın konağı diyorlardı buna. Yani bir biri yok oluyor yani. Üzüntümüz ondan.
Nasıl çıkmış muhtarım yangın?
Belli değil işte, itfaiyenin raporunu bekliyoruz. Yani akla ilk gelen bağımlı bağımsız kişilerin ısınmak amacıyla tutuşturuyor, sonra söndüremiyor. Yanıp gidiyor, kaçıyor, o da kaçıp gidiyor yani.